İsrail'in Gazze'deki soykırımı devam ederken İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, aralarında Fransa ve İngiltere'nin de bulunduğu ülkelerin Filistin'i resmen tanıması halinde Batı Şeria'daki yerleşim birimleriyle Ürdün Vadisi'ni tek taraflı ilhak edeceklerini belirtti. İsrail Hayom gazetesine konuşan Saar, İsrail'e karşı atılacak her türlü tek taraflı adıma İsrail de tek taraflı adımlarla karşılık verir tehdidinde bulundu. Gazete Saar'ın bu açıklamalarının Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un öncülüğünde Suudi Arabistan'ın da desteğiyle on sekiz Haziran'da New York'ta düzenlenmesi planlanan ve Filistin devletinin tanınması çağrısında bulunacak uluslararası konferans öncesinde geldiğine dikkati çekti. Gazetenin diplomatik kaynaklardan aldığı bilgiye göre Macron, bu tarihte birçok ülkenin Filistin devletini tanıdığını duyurmasını hedefliyor. Bu gelişme İsrail hükümetinin sert tepkisini çekerken Macron'un daha önce Tel Aviv'e böyle bir adım atılmayacağına dair güvence verdiği iddia edildi. Öte yandan gazete Amerika'nın bu konferansa katılmayacağını İsrail'e bildirdiğini ancak diğer ülkeleri caydırmak için kamuoyu önünde baskı yapmayacağını yazdı. Hali hazırda Birleşmiş Milletler üyesi yüz doksan üç ülkeden yüz kırk dokuzu Filistin devletini tanıyor. Filistin yönetimi Haziran ayında yapılacak konferansla bu sayının artmasını umuyor.